Ben sana ne alayım?
Başka dondurma.
Ne?
Başka dondurma istiyorum ben.
Ne alayım?
Başka dondurma.
Dondurma mı alayım? Kime alayım?
Sana.
Kime alayım?
Dondurma.
Dondurma.
Hı hı.
Ama saat çok geç olmuş kızım.
Aa.
Bakkal kapalı.
Aa.
Tamam, ne alayım sana?
Dondurma.
Dondurma mı istiyorsun?
Bu bakkal kapanmış Eylül.
Hı hı. Hı hı.
Bu kapanmış ya bakkal. Bu bakkal kapanmış. Yarın alsın mı?
Hı hı.
Tamam. Eylül. Bana niye baba diyorsun?
Dondurma istiyor.
Dondurma istiyorsun. Ama don...
Anne dondurma, anne dondurma, dondurma istiyor anne.
Anne dondurma istiyor.
Ben
Hı hı.
Yoksa sen mi istiyorsun?
Anne istiyor.
Sen istiyorsun.
Hı hı.
Sen mi istiyorsun, anne mi istiyor?
Ben istiyorum.
E niye o zaman diyorsun anne istiyor?
Anne, ben istiyorum. Ben dondurma istiyorum.
Sen dondurma istiyorsun.
Hı hı.
Anne mi istiyor, sen mi istiyorsun?
Ben istiyorum.
Ne yapacaksın dondurmayı?
Yemem.
Ne?
Yemem.
Yemen.
Yem.
Yiyeceksin.
Hı hı.
<laughs> Ne yapacaksın?
Yemem.
Yiyeceksin.
Hı hı.
Dondurma yiyeceksin.
Hı hı.
Ama hasta olursun.
Hı hı.
Ama hasta olursun.
Hı hı.
hangi dondurmadan istiyorsun?
Açtım ben.
Hasta olursun sen.
Açtım uyumam.
Hasta olursun sen.
Ben açtım uyumam.
Olur. <laughs>
Olmaz mısın?
Hı hı. Hayır.
Bak bak.
Sen.
Hayır. Olmam.
Hayır.
Sen hasta olursun.
Hayır. Olmam.
Olursun.
Hayır.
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 Tamam.
Hoşlanamam.
Hasta olmazsın.
Hı hı.
Tamam, bir şey diyeceğim sana. Hani anne nerede?
Bu da.
Baba nerede? Baba nerede?
Bu da.
Hani kardeş nerede?
Bu da, bu da.
Nerede?
Bu da, bu da.
Kardeş orada.
Hı hı.
Hmm.
Ben kulağı istiyorum.
Dondurma bitti, sıra kolada mı kızım?
Hı hı.
Kola bitmiş ama yarın alır baban, tamam mı?
Baba kulağı.
Tamam. Tamam.
Al gel.
Sana kola mı alayım?
Hı hı.
Başka?
Başka kulağı.
Başka başka ne istiyorsun?
Dondurma.
Başka?
Dondurma istiyoruz.
Dondurma istiyorsun.
Hı hı.
Kola istiyorsun.
Hı hı.
Hı, tamam o zaman. Say bakalım ona kadar.
bir, iki, üç say bakayım. Nasıl sayıyorsun? bir, iki, üç say. Say.
Anne şaş.
<laughs> Dört, beş. Hadi say.
Aa, hadi.
Altı.
Ne?
Buradan sayıyorum.
Tamam say bakalım.
Tamam say, sen gözünü kapat. Gözünü kapat, ben saklanıyorum.
Say.
Say.
Beş, altı, yedi, dokuz, yedi.
Kaç? Kaç bir daha say.
Bir daha gözünü kapat.
Bana bak, gözünü kapat say.
Hayır, ben saklanıyorum.
Tamam.
Kapat gözünü.
Hadi say. Say.
Beş, altı, yedi, dokuz, yedi.
<laughs> Dokuz, otuz yedi, dokuz diyecek.
otuz yedi.
Otuz yedi.
<laughs>
<laughs> Seni yerim çocuk. <laughs> Komik mi?
Çok komik.
Gel öpeyim.
Yedi.